Merhaba çocuklar. Nasılsınız bugün? Ben iyiyim. Sizler gibi evdeyim. Evde kalmaya devam ediyorum. Evde hayat var. Bugün için size bir oyun hazırladım. E, Şifrelerden sözcükleri bulma oyunu. Şifrelenmiş e, kelimeler var. Bakalım siz bunu nasıl bulacaksınız? Siz bunlara alışkınsınız zaten. Gelin bakalım şimdi buraya. Evet, tıklıyorum. Bu resimlerle sizce hangi sözcük söylenmek istemiş? Videoyu durdurun ve yanıtınızı hazırlayın. Şimdi sıra ötekine geldi. Tıklıyorum. Acaba bu görsellerle hangi sözcük söylenmek istemiş? Buldunuz mu yoksa? Peki bu? Sizce bu görsellerle ne söylenmek istenmiş? Devam ediyorum. Hmm, bu sefer üçlü. Size ipucu veremiyorum çünkü verdiğim anda siz sözcüğün ne olduğunu hemen anlayacaksınız. Devam ediyorum. Acaba burada ne söylenmek istenmiş? Bir tane daha. Hmm. Bu görselde dikkat etmemiz gereken bölüm şu bölümmüş, okla da işaret etmiş. Böyle bir ipucu verebilirim size. Bir tane daha. Hmm, acaba ne söylenmek istenmiş? Ve sanırım bu da sonuncusu. Evet, bitti. Evet. Sözcükleri bulmanızı, bana bunları yazmanızı istiyorum. Belki minik minik videolarda gönderebilirsiniz. Ee, hatta belki benim hazırladığım gibi siz de hazırlayabilirsiniz şifreli sözcükler. Sizi çok öpüyorum. Sonra görüşmek üzere.